Evet, kayıt şey oluyor şu an. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Efecan Kral var. Onunla beraber Nico'nun Next Modları oynuyoruz Roblox'ta. Hoş geldin. Hoş geldin. Kapıyı aç.
Hoş bulduk.
Evet, gördüğünüz gibi Nico'nun Next Modları oynuyoruz şu anda. Next Modlardan kaçacağız. Roblox gerisi modu kardeşim bu da. <laughs> Şu anda Efecan'ı arıyorum. Neredesin kanka sen? Şu an Drone Cihan davamesindeyim ben. Yok, burada benzemiyor gerçi. Aa, gördüm, bu kim? Öldüm.
Ben tuvaletteyim. Tuvalette saklanıyorum.
Oh hell no bro. Kaç. Oha. Nasıl buldu lan beni oradan? Güvenli bir bölgedeyim kanka şu an.
İnanılmaz geliyor.
Çok da emin değilim, bir dakika. Oha, Oğuz ne? Biraz sus.
Ne?
Evet, şöyle başladık. Bir dakika. Arkadaşlar, şu an biri gördüm, bir şey gördüğüm gibi güvenli bölgeye yardıracağım böyle bak diye. Güçlü yok. Selamun aleyküm. Git. Kapı niye kapandı? Açtım. <laughs> Ne oldu, gelemiyorsun? Ne oldu, gelemiyorsun güvenli bölgeye? Kapat kapıyı. Kapıyı üstüne kapattım.
Öldüm ya.
<laughs> Kapımın önünde sandbox var kanka, yardım.
Boş
Sandbox gitti. Sandbox. Sandbox. Sandbox ne dedim yanlışlıkla.
Aga beni neden Bay İnanılmaz kovalıyor?
Sandbox da olabilir. Bay inanılmaz seni niye kovalasın lan?
Lan bir dakika, bu Bay İnanılmaz değilmiş ki.
Zaten onu ben de benzettim de değil işte. Arkamdan Niko geliyor. Bana da Niko muydu lan? Yok. Değildi, bir dakika, alakası yok. Aheno. Ya Aheno bir git ya. İki saat seninle uğraşıyorum. Miyim. Meme. Meme miyim. Meme miyim. Bak Aheno orada. Bay inanılmaz seni niye kovalıyor ya bak.
Ben şu an Nikos kulüpteyim ama bura nereye?
Nikos kulüp ne oğlum? En bir dakika, geliyorum ben oraya.
Biri beni gördü.
Yarı İmcam sesi gibi yazmışlar buraya. Neredesin kanka sen?
Ben ulan bura nereye? Depo bura.
Sus lan
Depodayım ben.
Kapıyı kırdım bir anda içeri şu Bayan Almaz'a benzeyen şu koşan adam geldi. Kapıyı kırdım yanlışlıkla. Git lan artık. Ben gitti.
Ne oluyor lan?
Kapıyı kırıyorum ben ya. Öyle bir dalıyorum ki içeri. Açın lan kapıyı.
Neredeyim?
Ananı avradını. Aoni. Ya Aoni beni öldürdü. Aoni. Smurf kick çakması diyeceğim ben buna.
Yerine yerine senin ananı.
Asansörü açın. Niko kulübe gelsene kanka, Niko kulüp.
Bekle geliyorum.
Hayır ya.
Eyvah Bayan inanılmaz geliyor.
Gördüm, Bayan Elmas değil o. Senin peşinde ordu var ha. Çekme buraya şerefsiz. Kapıyı kır.
O ne? Gördüm oğlum seni.
Gördüm seni. Ben de seni gördüm. Gel gel gel.
Kaç kaç buradan şey geliyor.
Kapıyı kapattım. Ah! Ha, merhaba. Geliyor. Kırdı. Aa! Şeytan ya. İblis geldi ya. Şeytan geldi.
Abi sıkıştırdılar bizi ya.
Evet, ha gel. Kapıyı kıracağım şimdi tabak.
Bura geliyor.
Kaç Aheno geliyor. Aheno geliyor. Aheno. Aheno'dan ben çektiklerim ne benim ya. Aheno senden bıktım Aheno. Yeter yeter, bırak beni artık. Kapıyı kırmıyorum şimdi. Kapıyı kıran sandbox'lar herhalde.
Bura bildiğin Valve Via malı. Mal ya. Valve Via mal.
Ben şu an çok değişik. Ha, otoparka çıktım ben gene. Otoparkı Aheno'dan dolayı sevmiyorum. Burayı fethetmiş bu. Kapıyı kırdı.
Bu arada Valve Via Mal nere sence biliyor musun?
Valvin Win ne?
Valve Via Mal.
Valvin Divin Mall bilmiyorum.
Lan! İçeride kaldım.
Niko kulübe gel. Ne oldu? Tipsiz bir kadın geliyor. Seni gördüm. Ananı! Kapıyı kırdı bu tip ne? Nefret. Hate ya. Ben sen sandım orada sana vurdular sandım. Masaya vurmuşlar.
Kapı açıldı.
Dedim yukarıda niye yazı yazmadı? Sen masaya vurmuşlar. Sana vurdu sandım. Ben de korktum. Bir anda bana geldi pardon. İşte bekliyorum sana vurdular diye. Bir anda nefret geldi.
Boğazım sikildi.
Hate geldi bir anda. Kanka Niko kulübe gelsene Niko kulüp.
Anam sikildi bu ne?
Çok da küfür etmeden Niko kulübe gelir misin?
Abi nasıl gelir?
Niko
Ben garaja gittim bak, garajımsı bir yer var. Kapı açıldı orada, kapıya girdim ya. Kapı kendi kendiliğinden açıldı. Sonra o senin nereye geldi, tamam mı? Kapıdan giremedim, dalga geçtim. Şimdi bir anda kapı açıldı durduk yere ya.
Ananı avradını. Kapıdan Yoshi çıktı bir anda. Yoshi geldi bana bir koydu.
Yuh.
Uçtum. Bu ne lan? Aa, hate geliyor.
Ne oluyor?
Hate geliyor. Yardım et. Nefret geliyor arkamdan. Aa. <laughs> Computer ben computer. What? Reset mi çekmedin lan sen?
Oğlum ben çıkıp yeniden geleceğim. Benim oyun bozuldu.
Evet, tamam. Abi şuradan böyle çıkalım. Selam. Yoshi dedim mi ona? Yoshi, Yoshi, Yoshi. Yoshi, Yoshi. Neydi lan bunun adı? Selam. Sıraları dağıtmayı bırak. Yoshi, Yoshi'ye. Abi sıçtım, haberim yok ya. Sıkıştığımdan. Tam kenara çekilirken geldi bana. Koydu bir tane tok diye bir vurdu.
Oğlum bura nere? Ben depodayım şu an.
Ya Yoshi gelme artık. Kapıları üstüne kapattım. Güvenli bölgeye kaçtım. Kapıyı kırmaz umarım. Saklanıyorum burada. Bir açayım. Yoshi aşk olsun sen bir şey yaptım.
O ne? O ne? O ne?
Ne oldu?
Abi yuvarlak en iyi adam geliyor.
<laughs> Oh hell! What the Ya Jungler.
Az önce çok korkunç böyle dişi fırlamış bir köpek vardı. Gözünü tortulemiş böyle, çok korkunçtu ya.
Jungler bekliyor burada. Jungler. Yok yok, gerçi görmedim ben. Evet kanka, şu anda yukarı çıktım. Şeye gelsene, hikaye vuru. Okuyamadım, bir dakika bakayım.
Peki.
Hiç A Euro'ya gel. <laughs> Böyle telaffuz ettim. Onların
Abi bu ne? Bu ne?
<laughs> Ya Jungler geliyor arkamdan.
Aa!
Jungler'mış. Bana bir vurdu ya. Uçtum ben.
Bu arada Nextbot'lardan zıplayarak dash atıyor. Dash gibi bir şey atıyorsun ve orada çok hızlı bir şekilde kaçabiliyorsun.
Biliyorum, ben fark ettim bunu zaten. Ama onlara karşı kullanmadım hiç.
Kanka atıştırmalarına git diye bir yer var burada.
<laughs> Ona ne oğlum? Ben şu an depodayım. Dev fabrika gibi bir depodayım.
Bak şurada bu library diye bir şey var ya işte, kütüphane. Oranın oraya gel. Orada bir tane tuvalet var bak. O tuvalete gel.
Bu oyun tam Six Seven olması gereken bir oyuna benziyor. Cerma beni öldürdü.
The brain of.
Değil bana göre. Ama gerçi öyle. 67 diye bağıran nasıl bir brain oldu için insan ama Allah geliyor.
Bir de hamburger bilen biri vardı. Ha, sen AVM'nin üst katına çık.
Onları satayım. Karşıma çıktı bir anda. Bana bir vurdu. Arkamda da Yoshi vardı. Yani Niko kulüpte bekliyorum ben.
Oğuz, Oğuz arkandayım Oğuz.
Arkamdan çakma Smurf Cat geliyor. Freddy! Bazı mum. Lan dedim kapıyı.
Oğuz Freddy sen buraya nasıl girdin? Amına kodu.
Ne diyorsun lan? Oğlum bunu bir şey benzer.
Aga kız tuvaletinde doğmuşsun.
Kim?
Bu ne? Bu ne? Çakma Freddy geliyor, bu ne?
Oğlum kız tuvaletinde doğmadım ben ama oyunda kız tuvaleti... Bir dakika, oyunda tuvalette doğuyoruz biz harbiden. Neden lan?
Buranın çakma Freddy var.
Onunu avradını güvenli bölgenin kapısının önünde ekip var birader. Aoni senin ben... Küfür etmeyeceğim.
Aga burada çakma Freddy pusuya yatmış bekliyor ya. Gitmedi.
Selam. Yoshi! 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 Aa bittim ben. Yoshi beni... Çakma Smurfit ya. Yeter artık. Çakma Smurfit diyorum da belki çok ünlü bir şeydir.
Ne lan?
Bu inanılmaz bir yere saklanıyorum şu an. Burayı kimse bulamaz kanka. Harika bir yerdeyim şu an.
Ben buraya girmem aga.
Şu an harika bir yerde merdiven. Bir tane burada bir tane yerde merdiven var. Bu merdivenin üstünde zıplıyorum. Burada da beni kimse bulamaz. La can geldi ya.
Aynen bulamaz.
Uçurdu. <laughs> Ya. Gene aynı yerdeyim de kapat kapıyı kapat.
Aga bu ne? Buradan geliyor mu? Şirin'e geliyor. Şirin baba geliyor.
Kanka saklanma yeri Yoshi bastı ya. Base'im bastı. Koş. Koş koş koş. Lan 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 lan. Bir dakika, en çok hayatta kalan süresini ben almam lazım. Hey ki.
Bu ne?
<laughs> Ne oldu? Öldüm. Diye ölmemişsin.
Ege liderlik tablosuna bakacağım.
Oğlum sen çok az yaşamışsın.
Yaşamı değil o. Saat. Saniye. Ama güvenli bölgede bu sayılmıyor. Kapıda bekliyorum. Güvenli bölgede içeride bekliyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Meşhur şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Artık gidin kapımdan ya. Kır ya. İkem kovalar vallahi para lazım buna mecburlar. Bas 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 vallahi bastım vallahi bastım bas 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 bas.
Ama ölüp ölüp durmanın bak şey yaparsan nedir? Eğer Nextbot'lardan kaçarken zıplarsan seni yakalayamıyorlar. Çok hızlı gidiyorsun öyle.
Biliyorum ben zaten 2 saattir onu yapıyorum.
Zıplaman gerekiyor kaçarken.
Güvenli bölgeyi kaybettim. Buldum girdim. Of 53 saniye 53 saniyeyi kaybetmek istemiyorum. Null. Duvardakilere bakayım bu ne? Ne yazıyor oğlum burada?
Bu ne? Bu ne? Lafınız mı Chris mi?
Evet bir dakika boyunca hayattayım şu an.
Sen bir dakika boyunca hayatta değilsin ki. 37 saniye boyunca değilsin.
Hayır 70 saniye. Sen oğlum o rekorumuz o. Senin niye düştü lan bir anda? Niye bir anda arttı?
Düşmedi.
Best time rekoru oğlum o. En çok durma rekoru. Oy ben de gelecek.
Ananı geliyor.
Oğlum 60 saniye bir dakika oluyor yani. 60 saniye geçtim ben de işte.
Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Vallahi mı? Ananı satayım bu ne?
Hayatta kal.
İşte iyice Drowning Giant balına döndü ama.
Hayatta kal.
Drowning Giant şeyine döndü iyice ortam.
Gelme. Hayır. Bilmeyen. Ya senin ben. Bir dakika ya. Kayıt, her şey kayıtta mı? Kontrol edeyim. Bakayım her şey kayıtta evet. 14 dakikadır kayıtta. Bence artık kapatmanın vakti geldi. Boş bir video oldu ama. Evet ben de öleceğim şimdi. Ben de öldüm. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Yarın da video gelecek illa. Hesabımın ismi bu arkadaşlar. İstek atmayanlar varsa atsınlar isterse. Beni
Arkadaşlar benim kanala da abone olun.
evet onu söylemeyi unuttum. Hadi görüşürüz beyler. İşte like attınız mı?
Bay bay.
Hadi görüşürüz.